Yani şimdi biz soğan suyu için diyoruz. Aman içemeyiz ya, sık limonu bir kaşık bal at, Ebru Hanım'ın dediği gibi. Cildinizdeki bütün sivilceler gitsin. Bir tane kalmaz 7 günde.
İlk gün atıyor, sonra pırıl pırıl.
Soğan suyu ve içine soğan suyunu içeceksiniz.
Kaynatın canım, kabuğuyla kaynatın için yani hiçbir zararı yok yani. Soğandan hiç ölen olmamış.
Yemeklere de bol bol.
Sivilceler gidiyor.
Yani bir bakın, sivilce bakın sonuçtur. Hülya Hanım şimdi bize diyorlar ki dizim ağrıyor, saçım dökülüyor, cildimde kuruluk var.
Sonuç.
Bunlar sonuç.
Sonuç hepsi.
Sebepler. Sebep ne oluyor? Siz şimdi kandaki asidözü yok ediyorsunuz, atıyorsunuz. Alkali oluyorsunuz. Kanınız temizlenince cildinizi besliyor, iş düzeliyor. Saçınız da dökülmüyor, cildiniz de güzelleşiyor, gözünüz de görüyor. Kalp tiroidiniz de düzeliyor. Yani bunlar hekimlerin işi tabii. Biz tedavi noktasında demiyoruz ama burada soğanı yiyin yani, bu soğanda 60 bin sayfa literatür verilmiş. Ama yenmiyor. Nasıl yiyoruz biz?
Antibiyotik yerine geçiyor.
Soğan.
Sarımsak, zencefil,
Yine zencefil de yine değil mi hocam?
Zencefil.
zerdeçal, işte grip diyorlar, şudur budur. Niye bizim çocuklarımız olmuyor? Yani hiç aşı vurulmuyorlar.
Hı hı.
Neden olmuyor? Sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, immün sisteminizi güçlü tutun. O kadar basit. Şimdi ben 30 yıllık sağlık karnemde bir tane ilaç yok. Bir tane. Bomboş karnem.
Bu çok önemli.
Bakın şimdi. Konuşmak önemli değil Hülya Hanım. Yaşamak önemli. Kal değil, hal önemli. Siz saç bakım kremi tavsiye edip de birisine kel olursanız, saç özürlü diyelim pardon. <laughs> Yani sizi kimse dinlemez.
No.
Siz diyetisyen olup da 120 kilo olursanız sizi kimse dinlemez. Siz hali ahvalinizle ishar edeceksiniz, göstereceksiniz.
Tabii. Tabii.
Neden bizi dinliyor insanlar? Uyguluyor. İşte Ebru Hanım şahidi bunun. Uyguluyor, yaşıyor ve böyle bir insan. Şimdi siz şu kitaplardakilerden ayrı mı yaşıyorsunuz?
Hayır.
Buradakileri yaşıyor.
Hı hı.
Biz de bunu toplumla paylaşıyoruz. Şimdi çocuk bakın, Ahmet hoş geldin diyor orada. Hoş geldin Ahmet. 9 yıldır çocuğu olmuyor bir mühendis kardeşimiz. Tüp bebekten şundan bundan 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 önce. Acaba tabii neler olmalı değil mi?
Hmm.
Neden? Bir deneyin bakayım. Oluyor bu.
Bunlar sayesinde mi çocuk sahibi oldu?
Yani şimdi siz pilates yapın işte. Yanımızda olduğu için söylüyorum. Yani 7 şakranızı açın bir kere.
Pilates.
Parazitlerinizi de dökün. Sağlıklı da beslenin, oluyor mu olmuyor mu bakalım. Ama parazit doluysa bedeniniz, acaba o en kuvvetli protein olan spermlerinizi onlar mı yiyor? Kim araştırdı bunu? Kimse araştırmıyor ki. Bunlar araştıran yok. Ben Amerika'da bunu gördüm. DeBakey'in merkezine girdim. Dünyanın en büyük cerrahıydı. Güney Kore'deki çocuğun gözüne dalga gönderiyor, uyarıyor hücreyi, çalışıyor, gözü düzeliyor. Ben bunu burada paylaştım. Maranki delirdi dediler. Biz sadece kısır bir döngü içinde Türkiye'de yaşıyoruz. Bunların hepsinin bu duvarların yıkılıp dünya neyle meşgul? Alman neyle meşgul?
Gidin Almanya'da reform ağızlar var. Bir tane ısırganın 20 çeşidi var. Suyu var, yağı var, kokusu var, reçeli var, bilmem nesi var. Burada daha sarımsak yemiyor insanlar yani. Bakın bunları yaşamazsak bu toplumun düzelmesi asla mümkün değil.
Peki. Mümkün değil. Doğru söylüyorsunuz. Peki bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki sabah o suyu içtik. Sonra gün içerisindeki yemelerimize de dikkat edeceğiz herhalde.
Tabii öğlen mesela ne yiyeceksiniz? Öğlen bir tane enginar.
Sebze ağırlıklı yiyeceğiz.
Enginar. İkinci de bir akşamleyin kereviz. Öbür gün fasulye. Şu an ne varsa.
Et yok.
Mevsimlik et yok. Yani bu dönemde et yemiyoruz. Yani.